İnşallah küfür yoktur. Yani fazlaca yoktur. Artık küfüre alıştık da duymaya.
Ya ben zaten ne yaptığımı da bilmiyorum ki. 96 yılında bir ufak tartışma oldu.
<laughs>
Seninle hesabım var.
Vardır, vardır da fazla yoksa.
Hesabı hala bitirmedi. Ben barışmak istiyorum ya.
Yücel abicim, müsaaden olursa ben Hakan abimi aramak istiyorum. Sizi barıştırmak istiyorum abi. Ayağına sağlık abi. Beni kırmadın geldin. Buyur abi, şöyle otur abi.
Muammer söyler misin derdi neymiş? Ben sana ne yaptım ya?
Hakan abicim, Yücel abimiz çok sevdiğimiz bir abimiz. Senden kıymetli olmasın. Cemiyette de çok sevilen bir abimiz.
Psikolojim bozuluyor.
Yani adamcağız perperişan oldu. Lütfen abi şu hesabı bitirin abicim.
Hesabım bitmedi daha seninle.
Tipe bak.
Öyle kolay değil benden kurtulmak.
Bitir şu hesabı Hakan. Yaşayamıyorum artık Hakan.
Hesabım bitmedi daha seninle.
Abi psikolojim bozuluyor ya.
İçimdeki öfke her gün çoğalır.
Bu ne ya?
Nefretle dağ taş mı dayanır?
Hakan! Nefes alamıyorum lan!
İkimize birden dünya daralır.
Dünya daraldı lan! Nefes alamıyorum, nefes yok. Kesinlikle nefes alamıyorum, hayır.
Ha, Yücelciğim.
Aman ya Rabbim.
Ha, hesabı bitiriyorum. Seni de yarın eve davet ediyorum.
Harbi mi? Şimdi ben
<laughs> Abi konuşmalara bak ya.
yarın akşam sendeyim. Şimdi bira, yüksek alkollü olsun.
Yazık kafana.
Böyle çerez, meyve. Hazırla. Hazırla, ben yarın akşam sendeyim. Çok çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Anlatamam. <laughs> Amına koyayım, Hakan hesap bitiriyor lan. Oğlum yavrum Hakan hesap bitiriyor lan. <laughs> Hakan hesap bitiriyor ya.
Ne yapıyoruz?
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Ne yapıyoruz?
Kapıdan biri mi baktı?
Bizler yaşamaya geldik bu dünyaya.
Kapıdan biri mi baktı?
O kilitli kapılar açılsın lütfen.
Hesabı bitirdim mi Hakan?
Yazık kafana.
Bitirdim Yücel.
Abi biz ne izledik? Biz ne izledik ya?